Gelsin o zaman. Sanmıyor mu bitik? Kalk neydi neydi dur. Gece. Gece. Beni sor gel. Işığım ben. ol beni sarsan. Geceler beni gizler. Kalbimde deli hisler. Bu Cemil'in şarkısı. Allah! Sonradan giriyor. Geceye beni sor gel. Sor, <gülüyor> sor, <gülüyor> sor, yok hisler, yok yok. Hisler hisler. Kapımı içine ederler. İçimdeki güneşe. Tamam. Tamam. Allah'ım saçlarım dökülüyor inşallah. Şimdi size şarkı buluyorum. Allah'ın izniyle inşallah bulacağım. Ben normalde saçtan çok iğrenirim biliyorsun değil mi kanka? Ona bakayım Hı. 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 Bu son halim ona bakıyorum. Yes. Son halini Miss Master gelmiyor. Miss Master. Miss <laughs> Miss Master. Miss Master. Miss Dzień <laughs> Ben de bu, de ana güzel. sesim bu arada. Bu sesimde oynama ana, falan filan yok. Böyle delirtmeyin. Anamdan çıkarken bu sesle çıkmışım. Yani zaten şarkı kayıt alırken oradaydım. Böyle bir söyleme şekli yok. Var ya, evet, Kaya Gire'ye... Sabah, sabaha kadar kayıt aldım. Sabah kaldım. yediye kadar aldım. Kaya Gire'ye buradan teşekkürler ve sevgiler, saygılar. Olmasan olmazdık. Olmasan olmazdık. Bakın. Şarkımda ototon yok, bak, bak, oynama bak, yok, bak, haberiniz bak. olsun. Salaha baksana salaha Buradaki. Hasta doğru mu ya? <gülüyor>